Führerreich'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. En son Avrupa'nın neredeyse tamamını fethetmiştik ve Fransız ittifakını Avrupa'dan kovmayı başarmıştık. Şimdi ise onlar Afrika'ya kaçtılar. Onları kaçtıkları yerde bulup oradan da atmalıyız. Aynı zamanda Avrupa'da ve dünyada yayılan komünizmi de temizlemenin zamanı geldi. Ne? Lan? Dur, ben daha cepheye yığılmamıştım, hazır değildim. Bu cepheyi İsveç'e bırakacağım yani, işgal oluyorsa da işgal olsun, aşırı iğrenç bir cephe. Tamam, cepheye yetiştik. Her yerde askerimiz var. Büyük Sovyetler Birliği Alman İmparatorluğu Savaşı başlasın. Direkt tank line ata. Of. Üf. Mis. Çok güzel, yağ gibi yarıldı adam direkt. Stalingrad'a o- şey Novingrad'a oynayacağım. Novorin mi baştaki adam? Yo. Uç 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 uç. Direkt kapat Kafkasya'yı. Tamam. Var ya, düşündüğümden çok daha kolay oldu. Kayıplar. Sovyetler Birliği kırk bin askerimizi bile öldürememiş. Biz adamların üç yüz bin askerini öldürüm. Ya iki yüz bin askerini öldürmüşüz. Şu agresifte kalmış lan bu, o kadar da değil, agresifte saldırma. Buradaki cepheyi bir toplayabilir miyiz ya? Şu supply hub'lara girememişiz. Supply hub'ların hiçbirini alamadık değil mi? Hiçbirini dediğim bir tane varmış zaten. Tamam abi, artık uçaklar da gitti. Burada hayatta ilerleyemeyiz. Bu cephe böyle kalacak, yapacak bir şey yok. Aşağıyı bitirin. Neyse, üst taraftan cepheyi büyütelim. Oradan asker sayısı kaysın. Ortalama asker sayısı azalır. Orada attrition biraz azalır. Abi hadi ya, hep mi önünden döneceğiz? Girin Moskova'ya girin bari. Aynen. Oğlum burada geri itilmişiz. Ne ayak? Neyse, ona da bakarız. Ona da bakacağız. Onu da göreceğiz. Ama piyade Leningrad'ı almış lan. Tek başına. Ya almamış da alacak yani biraz zorlasan.
Güzel, otopisi varmış. yüzde seksenin altına düşünce geliyor herhalde. Fransa'nın sadece burası mı core? Evet. Aşağı taraf puppet zaten. Madagaskar core değil, güzel. Bu da ayrı puppet. Tamam. Sadece Kuzey Afrika ve şu iki toprağa çıkmamız yeterli o zaman. Aha. Anlık üstünlük çok güzel. Ve boş liman. Harika. Direkt getir tankları. Operasyon Afrikansis. Güzel. Amerika'daki komünistleri de diğer Güney Amerika devletleri dönüyor, dövüyor. Onun dışında burada da otoriter hükümet savaşı kazanıyor. Her şey işimize geliyor şu an dünyada. Bir tek İngiltere kaldı geriye. Şöyle dört yüz elli gemiyi direkt buraya koysak. Geliyor diğerleri de. dört yüz seksen yedi gemiyi. Bunu da getir buraya. otuzluk çıkarma açıldı ya şimdi. Tam otuz tane de tankımız var. Son savaş başlasın. Tam tanklar saldırısı.
Fena bir kesimiz de yok da fighter hiç koymamış eğer. Diyeceğim havalimanı da eksik değil. Neyse ben elimle getireyim fighter'ı. Neyse biz burada havalimanı aldıkça buradaki hava artacak. Arkada uçak var. Havalimanı yetiştiremiyor herhalde A I. Abi yok edebilir misiniz direkt İngiliz anakarasını? Bütün göreviniz, amacınız bu. Düşündüğümden biraz daha hızlı gerçekleşti. Biraz kolay mı oldu ya sanki? Ne bileyim bu adamın üç yüz askeri falan var ama işte ana karasını kaybetmesine rağmen bu kadar fabrikası var ki çok daha fazlaydı ama. Nerede abi bu üç yüz asker? <laughs> Ana karada olmadığı kesin çünkü. Noah düşmedi buraya kadar gelmemize rağmen. Abi git adanın dibine kadar. Bir çıkartma daha mı atmamız gerekecek acaba? Ah, sonunda peace bitti ya. Evet. Böyle bir dünya karşınızda. Bütün dünyanın hakimi olmuş bir Stahlpakt. Dünya hakimiyeti tamamlandı. Bu bölüm de burada bitti.